Ha, kırmızıya basıyorsun. Evet arkadaşlar.
<laughs> Kamera arkası gibi bir
Bu kadar, bu kadar.
Yine bir antrenmana gideceğiz.
şey oldu bu. <laughs>
Beceriksiz. Kameraman tutmam gerekiyor kendimi arada. Beceriksiz çıkıyor hepsi. Şimdi bunu fondip yapıyoruz. Sonra da bunu fondip yapmıyoruz tabii.
Onu
Bundan birazcık tuz alıyoruz.
ben ondan içeceğim.
Antrenman yapacağız. Sert bir antrenman yapacak mıyız Hasan hocam?
Çok sert bir antrenman yapacağız ama onun hepsini sen içme, ben de içmem lazım. Ben biraz az içtim. Ama ben bir ölçekten az içmiştim. <laughs> Tamam. Kalmamış ki.
Neler var antrenmanda, bari onlardan bahset.
Antrenmanda kan var, ter var, gözyaşı var.
Antrenmanımızda. Evet. Böyle.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
<laughs> Çok iyi.
Aynen. Bu aralar çok izole çalışmıyoruz. Compound çalışıp biliyorsunuz hayvan gibi antrenman yapıp hayvan gibi basmanız gerekiyor. İşte imkan dahilinde de biz böyle falan filanlar yapıyoruz.
<laughs>
Bu şekilde yani.
Şaşkın bakkal.
Hocam geceden bayağı karbonhidrat yüklemişsiniz.
Evet. Hatta bir kısmını da demin yükledik. Böyle yani. Sağ olsun Güray hocamın acıkma taktikleriyle artık rahatça tek oturuşta 500 karbonumuzu yiyoruz.
Yaşıyorsun hocam hayatı ya. Ne kadar güzel bir sweatshirt'ünüz var hocam.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Kesin bir ayar edici bir yorumlar gelecek buna ama ben seviyorum rengi.
Bir tane top. <laughs> Bir tane top yazacak buna.
<laughs>
Sen yazmadan ben sana buradan küfürleri yolluyorum.
Sen tam bir topsun.
Sen tam bir topsun.
Bu yorumu yaptığın için de yavşaksın. Bunu sen de biliyorsun. Öyle ben renkli olmayı seviyorum arkadaşlar.
Ama seni engellemiyorum.
Tight da giyiyorum. Yani tight'a da kötü yorumlar yapıyorlar ama tight da giyiyoruz yani.
Laf atıyor. Değil mi hocam?
Evet hocam. Allah çok oldu.
<laughs>
Neyse yapacak bir şey yok.
Sıfır sıkıntı.
Tansiyon.
Hocam ben
Sıkıntı yok.
Tansiyona alışkınız.
Sıkıntı yok mu hocam? <laughs>
bazı vücut geliştirmecilerde görüyorum. Kaşıkla ölçüyorlar hocam. Siz niye tuzunuzu ölçmüyorsunuz?
Ben ölçmüyorum. Ben Allah ne verdiyse hayvan gibi yiyip hayvan gibi bu.
Siz tuzu tuz buz ediyorsunuz hocam.
Hocam Ömer hocamız vardı. Sıkıntı yok derdi hiçbir zaman. Sıfır sıkıntı derdi.
Haklıydı her zaman.
Yükle.
İçeceğim mi? Hasan, PVO lazım mı?
Efendim? Var mı?
<laughs>
<laughs> Şey var mı?
Evet arkadaşlar.
Fırat, Fırat, Fırat.
Hocam az önce bir kutuyu bitirdik ama hocam.
Evet arkadaşlar, hemen yenisini temin edebiliyoruz.
Twitter'da bir tane caps var. Bunu oraya o şey böyle konuşma şeyi var. Onu buraya koyacaksın. Orada şey diyor. Nasıl yok? Ama nasıl yok? <laughs> Pre-workout yok mu desene. Şey Fırat, pre-workout yok desene şimdi.
Pre-workout yok.
Ama nasıl yok? <laughs>
Al. Ben anlamıyorum bu mizahtan ama.
Protein Ocean.
Oğlum ben de bir sik anlamadım. <laughs>
Balkaya 10 koduyla boş ver, boş ver onu.
Ya buraya o caps'i koyacağız abi.
Balkaya 10 koduyla alışveriş yapabilirsiniz Protein Ocean'dan %10 indirimde. Ah.
Fırat, caps'i göstereceğim mi güleceksiniz.
Gülmeyeceğiz kardeşim muhtemelen. Evet arkadaşlar, biz her akşam 8'de Bahçe Sokak'tayız.
Dileyen gelsin yani. Bir sorunu olan varsa hallederiz. Etmeyin oğlum, kavga etmeyin ya.
Yeah.
Şşş. Niye tartışıyorsunuz?
Kardeşim çünkü beni müziksiz bıraktı. Parasa, takip şart, mali fark, atarlar makara.
Evet, Hasan'ın yeni single'ı Hasan.
Panik yok, mavi hap, kararlı şaka.
Hasan Basan.
Manyak tabiat, asabi sanat.
Hey!
Akar, akar, sallama saplar.
Biz nereye gidiyoruz bu
Çakar,
Saplar saplar.
arada ya?
çakar, aralara sarkar.
Sakar sakar.
Yakar, yakar, yakalar çarpar.
Pa pa prrr.
Kaçtığın ortam karışık, cepler alışır, taraflar şaşırır. Artık korkan kapışır, sesler yalanır, çarşaflar yapışır.
Ezberledin mi lan?
<laughs> Dünya...
<laughs> İyi.
Bu kısmı tamamen siliyoruz oğlum.
Siliyoruz oğlum, bence
<laughs> Sil.
Ben böyle bir şey...
Fırat paylaşabilirsin bunu.
Abi ben böyle bir şey paylaşamam.
Fırat sen paylaşabilirsin.
<laughs> Hasan ünlü olmak isterken.
Ay, burada
Sen paylaş Fırat.
Kanka. Oğlum.
Evet abi. Bugünkü tek temennim acı çekmeden bir bench press antrenmanı yapabilmek ya. Düz düz aynen.
Kamera çok
Yani o olursa var ya, çok güzel bir antrenman olacak.
Çok yakın zaten yani. Yaklaşıyorsun.
Yani o olmazsa bütün modum düşecek, sizin de modunuzu düşüreceğim. Isıttın mı koru?
Sıktım. Ne yaptım? Kettlebell'le şu şekilde elim lateral çekiş yaptım. Bir de latlerimi ısıtırken böyle öne doğru kendim verdim. Göğüs kafesini ısıttım. O da bence kor
Kor aktivasyon ısıtmaları falan yersiz diye böyle garip garip şeyler çıkıyor. Ne düşünüyorsun?
Ben inanmıyorum. Yani sete girerken çok barın altına aldığındaki vücudun sertliğini o sağlıyor bence yani. Sert olunca daha güçlü hissediyorum ben.
Zaten doktor, sen de doktor adaysın. Doktor Stuart McGill gibi bu hareketler konusunda, core konusunda, bel ağrıları konusunda uzman birçok doktor. Önden yani tabii ki yarım saat core yapın demiyoruz ama 5 dakika 10 dakikalık core çalışmaları kesinlikle omurga çevresi etrafındaki yarattığı gerginlik sebebiyle performansa müthiş yansıyor.
Yok.
Şu. Evet bak şurası kanka. Burayı aynen. O göğüs kafesi kosta hep aşağı. Önce hayır hayır hayır. Önce soldan sağa ki ben bunu değdirmeden yapamıyordum.
Aslında bunu yandan çekmem lazım.
Aynen.
Bekle kanka.
Şu an bayağı ilerletmiş halimiz. Sonra tam tersi. Bu tarafta geçiriyorsun. Ve bunu yaparken şöyle hareketler yok.
Yok, tamamen sıkı değil mi?
Şu falan. Aynen.
Tamamen sıkı. Çok iyi.
Yani hem omzun olması gereken mobilitesini sağlıyor hem de yani bir antrenmandan önce yaptığın zaman işte squat'ta falan sıkıntı çekmiyorsun çok. Aynı zamanda latleri falan yani çevre kasları da açıyor, göğüsleri vesaire. Evet arkadaşlar, ibreti alem olsun size. Gösteriyoruz. 2 yıl boyunca düzgün spor yapmayıp bir hafta 2 hafta gidip bir ay 2 ay bırakan insan ne hale geliyor? Buraya önceki halini de koyarız.
Ya yap. Ama koy onu, evet abi, şu an rezil olmayalım ya.
Sağlam hallerini koyalım. Neyse yine
Baksana oğlum.
Ananı sikeyim.
Bu ne oldu? Vücudu konusunda yalan söylemem.
Ama şey, sırt vereyim mi?
Neyse seni döndüreceğiz. Sağlara döndüreceğiz.
Kollar iyi ya hala.
Giydiğin tişörtten utan.
Biraz. 2 yıl sonra tekrardan başlıyorum bu arada yani. Öyle bir muhabbet.
Hadi bakalım. Takipçi kardeşlerimle denk geldim salonda. Adam diyor ki Fırat Balkaya'ya çok benziyorsunuz ya falan diyor.
Abi soyunma salonunu gördüm seni.
Ben olma imkanım yok mu yani?
Soyunma salonunu gördüm seni abi de.
Eyvallah. Hadi gel çekilelim.
Fırat Balkaya genç yeteneklere devam ver. <laughs> Hocam.
Dur dur fotoğraf çekeceğiz.
İyi hocam, sen nasılsın?
Eyvallah çok eyvallah.
İyi antrenmanlar abi. Ben de çekilebilir miyim abi?
Tabii ki.
Kanka ver.
Şu an gözlerim yaşardı.
Ulan şansa bak, ikinci günden Fırat Balkaya'ya denk geldik kanka.
Duygulandım.
Aslında sosyal mesafeyi korumak lazım ama.
<laughs>
Eyvallah. Çok memnun oldum.
Ben de abi sağ ol.
Evet, sosyal mesafe kurallarını sevenleriniz için.
İhlal eden influencer. Tabii ki her zaman. Bütün sevenlerim. Nasıl? Aynen aynen. İstemiyorsanız koymam.
Yo, koyabilirsin.
Tamam.
Hayır.
Ne yapalım? Şimdi erkek hareketlerine geçelim. Bench press.
Bench press. Plan ne? Ne yapacaksın?
Valla 120 civarına bir çıkayım bakayım göğsümün acısı nasıl diye. Bunlar güzel ha, alırım senden bunları.
Sol taraf mıydı bu arada?
Ha? Ha, ha.
Sol taraf mı? Şura mı kanka?
Aynen.
Tam şuradaydı galiba.
Bak şura.
Değil mi?
Şu bağlantı.
Amına koyayım 160.
Çok kötü ya.
160. Oğlum orada var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Tık.
İçim acımıştı kanka.
Benim her yerim acıdı kanka.
Tık dedim gitti amına koyayım yani.
Yani gerçekten depresyonu böyle bir 3 dakika yaşadım.
Has siktir.
Sonra dedim ki şu an ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
Oğlum bildiğin ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Geri saramayacağıma göre videoyu.
Kariyer yani.
Evet evet.
Tamamen.
Bana şey dedi yani, Almanya'daki koç dedi ki eğer yırtıksa bir daha 160'ı bile görürsen şükret, geçmiş olsun dedi. Ama yırtık olmadığını saptadık da yırtık olmayan bir şey daha kolay bir şey ama daha zor iyileşiyor.
Abi düzeltmeye yönelik ne yapıyorsun peki şu an?
Zamanla bakıyoruz işte.
Düzeltmek için yani çok uzun, çok yüksek tekrarlara çıkmaya çalıştım uzun süredir. İşte 100 ile 24 yapınca dedim tamam artık doku biraz kendine gelmiş. Şimdi 120'lere çıkıyorum. Atıyorum iki antrenman acı oluyor. Yani olmuyor. Bir antrenman feci acı oluyor. Yarıda kesiyorum.
Ama sana bir şey söyleyeyim. Genel özellikle omurganı ve skapulanı rahatlatmak için bir de son zamanlarda çalışıyorsun ya, biriyle çalışıyorsun.
Aynen. O fizyo hem iyi geliyor hem de Serdar abinin düzeltici egzersizleri, ikisi beraber bir şeyleri böyle rayına oturtuyor yani.
Değil mi? Çok iyi abi.
Fatih bir şey soracağım. Samet'in bu kadar sporu bırakıp bu hale gelmesi hakkında düşüncen ne?
Yani niye ara verdin oğlum o kadar?
<laughs> Kibar, kamera kapanınca şey diyecek.
Evdeyken salladık bu arada.
Yapacağın işi.
Kamerada küfür yok.
Aynen. Sansürlüyoruz olursa. Bak benim Fırat Balkaya olup olmadığımdan emin olamadılar ama Yarbay direkt tanınıyor. Evet arkadaşlar, çoluk çocuk kilolarıyla ısınacağız bir. Sonra bakalım hafiften adamsal kilolara çıkabilecek miyiz? Acı eşiği, acı seviyesine göre devam edeceğiz antrenmana. Sakatlık böyle bir şey işte. Ara sıra böyle komik kilolara düşmeyi göze almak gerekiyor.
O zaman buraları kes kanka.
Duymadım ki falan diyeceğim ama.
Koyma videoyu kanka. Sıçtı çünkü.
Bunu bayağı sıçtım şu an, kes.
İyi bari en azından <laughs> sakatlanmadın.
Kalksaydı daha kötü olabilirdi. İyi ki kalkmadı bence yani.
Tansiyonum düştü ama. Sen gösteriyor bana. Tam bırakayım.
Sanki eskiden 240 yapıyordu da.
Eskiden de 180 yapamıyordu ki bu arada.
Abi zaten 230 döneminde bayağı taşak videosu vardı bir tane. 220'yi çekiyorum, 230'da belim ağrıyor falan filan yazıyorum ya. O dönemler bayağı basıyorum. 140 bench vardı ama.
Bakın işte eskiden biz de basıyorduk dememek için bırakmamanız lazım.
Çok iyi. 8. 8 yapar mı?
Sikeceğim bu şeyi ya. Amına koydum sakat.
Oğlum ne kadar çok titredim lan az önce.
Ah!
Kamera çok iyi ya.
Bak.
<laughs> Çok iyi.
Büyük deadlift inşa etmek için büyük sırt gerekiyor.
Ha.
Ve off gününde bile yine de idmana gelen adam gibi adam.
Salona gelip gitmesi bile ona bir güç veriyor, enerji veriyor yani idmanlarına.
Aktif olarak dinleniyor.
Bu gerçek bir motivasyon. Bu motivasyon değil, bu disiplin.
Asla pasif dinlenmiyor.
O bir Berlin duvarı.
<laughs>
Girmeyiz şimdi oraya.
Şu ışık çok güzel ya.
Sıkıştır. Adam hepsini takmış.
Parmağım sıkışıyor oraya.
Evet. Güzel bir mind muscle connection taktiği Q'su geldi Samet hocamızdan.
Sıkıştır.
Evet.
Sıkıştır.
Güzel. Güzel bir takım oyunu, güzel bir set. Verimli bir setti. Arkadaşlar demin böyle geçerken sokağın oradan bir tane... Aa, kavga. Ha, amca sıkıntılıymış, neyse. Bir tane Camaro gördük. Bence. Ama bu diyor ki Dodge. Abi cidden sıyırmış. Yapacak bir şey yok.
Allah.
Allah <laughs> kurtarsın ve geçmiş olsun diyoruz ona. Şimdi göt olursam da koyacağım bu videoyu buraya.
Bir dakika.
Bence Camaro.
Kaybeden de bana hamburger ısmarlar.
Ama kaybeden 200 lirasına girdik arkadaşlar. Kaybeden 200 lirayı Trink verecek. Paşa paşa. Ben biraz muscle car seviyorsam eğer ve biliyorsam o Camaro'ydu da.
Sen bak beni çek dön bana. Sen arabalardan anlamıyorsun kanka.
Samet böyle konuşma bence.
Kanka
Eğer yanlışsan şu an çok kötüsün.
anladığımı iddia etmiyorum ama göt olmam da
Ya ızgaradan bak, arabayı gördüğün gibi ızgaradan anlayacaksın. Izgara yeter ya.
Şu karşıdaki beyaz araba mı?
Evet.
Kanka bu araba Fırat sanırım haklı olabilir ya.
Izgara ön tampona bak, direkt düşüşe bak. Sıfır alakası.
Ön tamponu görmedim ama şu an kapıdaki çizikler. Bu arada Samet bu araba Camaro.
Samet göt olursan
Pardon, Mustang de olabilir lan.
Mustang de olabilir de ben Camaro.
Bu araba Mustang beyler. Bu araba yok, Camaro mu?
Bence Camaro.
Dodge.
Dodge, gerçi Dodge de olabilir lan.
Dodge amına koyayım.
Dodge Challenger olabilir bu.
Evet.
Dodge Challenger kanka bu.
Dodge oğlum.
Fırat kaybettim bu Dodge Challenger.
Oğlum gel gel.
Kaybettim Dodge Challenger bu. Ege Fitness'ın arabası hocam.
Bakayım.
Yani şuraya bak amına koyayım.
Ne?
Oğlum Dodge bu araba.
Evet, araba Dodge.
Camaro, Chevrolet falan değil. Çekiyor musun hala?
Çekiyorum kanka.
Gel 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 gel.
İddiayı kaybettiysem
Şuraya zoom yap.
Dodge bu Dodge.
Abi sahibi yok mu?
gözükmüyor ki ama.
Bir çalıştırsaydı şunu ya.
Ama arabanın ismini ilk kim söyledi hocam?
Dodge Challenger bu araba. Ben dedim orada.
Galiba. Ha, Challenger'ı ben dedim, sen Dodge dedin.
Tamam sonuçta ortak. <laughs> Fırat'ı göt ettim Fırat.
Fırat.
Evet.
Oğlum <laughs> bence sil artık.
Arkadaşlar.
Bu arada arabanın benim olduğumla alakalı bilgi de verebilirsin.
<laughs> 200 lirayı yok yere.
Yok.
Yok yere 200 lirayı kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Çeksene arabayı, kesin çek.
Fırat beni bir çek bakayım arabayla şöyle.
Çek.
Araba çok iyi ama.
Kanka bu araba.
Ama ben bunu... Allah.
Kanka bu benziyor ama.
Kanka Camaro'ya çok benziyor ya.
Şey, Fırat arabayı çek.
Zaten 13 araba birbirine benziyor.
Hasan gel, yeni araba aldım. Şey.
Yeni araba Vlog.
Amerika'daki arabam bile o.
<laughs> Oğlum adam çekilin lan falan diyor.
250 dolara 5 haftalık kiraladım. Arap kanka plaka.
Vay.
Bizi böyle çekemeyiz.
Neyse göt oldum arkadaşlar, çok güzel. Uzun zamandır yaşamadığım bir histi, güzel oldu. Bu <laughs> göt olma serüveninde bana
Ama lan vura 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 göt ettim seni.
eşlik eden Samet kardeşime de teşekkür ederim.